İyi ki doğdun Murat. Doğum günün kutlu olsun. Yeni yaşın mutlu olsun.
Muratçım, doğum günün kutlu olsun canım oğlum. Allah sağlıklı, sıhhatli, mesut, nice yıllar nasip etsin eşinle beraber inşallah. Her işin rast gelsin. Benim canım yavrum, sen dünyanın en iyi şeylerine layık bir çocuksun. Allah iyi ki seni bana verdi. Allah işini gücünü rast getirsin. Seni çok seviyorum, çok öpüyorum. Her zaman başımın tacısın yavrum benim. Nice yaşlara.
Canım ömrün uzun olsun.
Murat, doğum günün kutlu olsun. Allah hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin. Allah daha nice sağlıkla, sıhhatle kutlayacağın doğum günlerine erişmeyi nasip eylesin.
Bir dilek tut gerçek olsun Murat.
Murat, doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, sıhhatli, nice uzun, mutlu yıllar. Ee, seni çok seviyorum.
Tüm düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun. Ayrılmasın şans yanından, güzellikler seni bulsun.
Murat abicim, <laughs> eniştem, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. İnşallah ömrü hayatın boyunca hep mutlu, huzurlu, sağlıklı olursun.
Doğum günün kutlu olsun Murat.
Canım oğlum, sevgili Murat'ım. Sen daha annenin, babanın, teyzenin, benim küçücük bir oğlumuzdun. Şimdi büyüdün, koca adam oldun. Kendine güzel bir yol çizdin. Çok tatlı, vefalı, hakikatli bir gelin getirdin bize. İnşallah Gülsüm'le birlikte çok mutlu ol oğlum. Uzun, sağlıklı, mutlu, nice nice doğum günlerini birlikte kutlayın inşallah. Seni çok seviyorum. Doğum günün kutlu olsun güzel oğlum benim.
Murat, iyi ki varsın, iyi ki doğdun.
Ablacığımın kıymetli hatırası, canım oğlum, güzel yavrum Murat'ım. Şimdi nasıl delikanlı, yakışıklı bir delikanlıysan, küçükken de çok tatlı bir bebektin. Çok tatlıydın, çok hoştun, birazcık hareketliydin, uyumazdın kolay kolay ama sen bizim hepimizin kıymetlisi güzel bir varlıksın. Seni seviyorum. Seninle bir sürü hatıralarımız oldu, oyunlarımız oldu ve sen şimdi kocaman bir adam oldun. Evlendin, yuvan oldu. İnşallah e, ileride daha güzel günler de nasip olsun güzel çocuğum benim.
Seni seviyorum. Yeni yaşın kutlu olsun Murat'cığım benim. Hoşça kal. Seni yürekten öpüyorum ve yürekten kutluyorum yavrum.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Muratçım, yeni yaşını kutluyorum. Ailenle ve tüm sevdiklerinle uzun ömürler diliyorum.
Sağlıkla, sevdiklerinle, sürprizlerle, sevinçlerle, başarıyla, bereketle, canım ömrün uzun olsun.
Muratcığım merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Nice nice mutlu yıllara, e, sağlıkla, mutlulukla, eşinle ve babacığınla inşallah ve bizlerle nice nice mutlu yıllarımız olsun. E, uzakta olsak da her zaman kalbimizdesin.
Murat bak sana Zonguldak'tan e, selamlar gönderiyoruz. Seni de buraya bekliyoruz. Doğum gününü kutluyoruz. <laughs>
Murat abicim doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu yıllara.
İyi ki doğdun Murat. Bir ömür sevdiklerinle geçirirsin inşallah.
Doğdun Murat amca. Mua.
Düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun.
Mutlu olsun değerli insan enişte. Nice yıllara.
Nice senelere Murat.
Doğum günün kutlu olsun enişte.
Doğum günün kutlu olsun Murat.
Doğum günün kutlu olsun enişte.
Doğum günün kutlu olsun enişte.
Murat'cığım mutlu yıllar. En yakın zamanda arabaşı cuklatmaya bekliyoruz.
Bekliyoruz Murat. Mutlu yıllar.
İyi ki doğdun sana. Mutlu yıllar Murat.
Üfle kızım.
Pardon, kızımın doğum günü, senin doğum günün değil.
Tamam. Üfle kızım Murat'ın.
Üfle üfle üfle.
Bir tanesine yaklaş üfle. Aferin sana. Aferin.
Mutlu yıllar Murat.
Mutlu yıllar.
Murat'cığım doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, güzel bir yaş diliyorum.
Murat, iyi ki varsın, iyi ki doğdun Murat.
Murat abi, doğum günün kutlu olsun. Nice senelere.
Murat abi merhaba. Doğum günün kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, huzurlu senelere.
Mutlu yıllar Murat.
Mutlu yıllar Murat.
Nice güzel senelerin olsun sevdiklerinle beraber. Seni çok seviyoruz, nice güzel yaşlara.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Abilerin şahı, Hitit'in padişahı. İyi ki doğdun, iyi ki varsın abi. Sevdiklerinle beraber, nice beraber mutlu senelere. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Bugün senin doğum günün, mutluluklar senin olsun.
Salam Muratcığım. Ee, doğum günün mübarek olsun. İnşallah min il yaşayasan. Bir ara korona morona bitsin, <laughs> gel beraber eğleşelim, tamam?
Muratcığım, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Gülsüm'le birlikte. Uzun yıllar mutluluk, neşe, sağlık ve huzur diliyorum.
Muratcığım, ben de bunların hepsini diliyorum. <laughs> İyi ki doğdun diyorum. Nice senelere kardeşim.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Doğum günün iyi ki doğdun.
Düşlerin, hayallerin birer birer gerçek olsun.
İyi ki doğdun kocacığım. Nice mutlu yıllara. Doğum günün kutlu olsun. Aslında ortam böyle karantinalı falan olmasaydı e, herkesi çağırıp sana çok güzel böyle sürpriz bir kutlama, doğum günü partisi yapmak isterdim ama bu kadar oldu. Doğum günün kutlu olsun. Çok şanslıyım senin gibi bir kocam olduğu için. Nice mutlu yıllara. Seni çok seviyorum.
Murat, yeni yaşın mutlu olsun Murat. Bir dilek tut gerçek olsun Murat. İyi ki varsın, iyi ki doğdun Murat.